Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizden küçük bir isteğimiz var. Sağ taraftaki kırmızı abone ol tuşuna basıyoruz ve ardından açılan çana tıklayıp siyah çanı da seçiyoruz. Ve artık kanalımıza abonesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Oyuncu Abin kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oyuncu Abiniz ve şimdi oyun zamanı. Sevgili arkadaşlar, bu bölümde muhteşem bir yarışma var. BMW'ye karşı Mercedes. Bakalım nasıl performanslar sergileyecekler. İlk aracımız BMW 3.0 CSL HOMMAGE. Bu araçla Superman yarışacak ve hemen 2 numara BMW M4 Competition 2021 modeli. Bu araçla da Batman yarışacak sevgili arkadaşlar. Muhteşem bir araç. Şöyle bu taraftan da bakalım ve 3 numara BMW M8 GTE. Bu araçla da sevgili arkadaşlar Deadpool Osman Aga yarışacak. Hemen arkasından Mercedesler başlıyor sevgili arkadaşlar. Mercedes AMG GT Black Series, bu araçla da Astronot Necati yarışacak. Evet, muhteşem bir araç görüldüğü gibi. Beşinci aracımız Mercedes Vision GT. Bu muhteşem aracı Örümcek Adam kullanacak sevgili arkadaşlar. Şöyle de bakalım, muhteşem ve son olarak Mercedes AMG One ve bu aracı da Demir Adam kullanacak sevgili arkadaşlar. Muhteşem performanslar sergileyeceklerine eminiz. Şimdiden size iyi eğlenceler diliyorum. Muhteşem bir yarış olacak. Heyecan doruklara ulaşacak. Birazdan sizlerle birlikte bu güzel yarışta yarışacağız. Haydi bakalım, ilk yarışçımız ve ilk yarışmamızla başlıyoruz. Superman. Superman ve muhteşem aracı BMW 3 CSL HOMMAGE. Harika bir araç. Bakalım Superman neler yapacak sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım Superman, sana güveniyoruz. Neler diyeceksin? Oyuncu abi, muhteşem bir araç. Umarım yarışı ben kazanırım. Kazanamazsam artık ilk 3'e girmek istiyorum. Olmazsa öyle bir şey olsun. Haydi bakalım Superman, biz seni destekliyoruz dostum. Başla bakalım. Superman'den harika hareketler. Hop bir de. Hop bir de. Hop bir de. Hop bir de. Muhteşem bir atlayış geldi Superman'den. BMW CSL HOMMAGE. Harika bir araç. Uçuyoruz. Muhteşem bir şekilde inmeyi de başardı Superman. Bakalım şimdi ikinci atlayışta nasıl bir performans sergileyecek Süper. Süper bir atlayış yapması lazım. Haydi Superman. Başla bakalım dostum.
İyice hızını aldı. Muhteşem bir sürat ve 223 kilometre ile uçuşuna başladı Superman. Uçuyor. Ve iniş yaptı. Şu anda doğal olarak birinci sırada Superman. Bakalım diğer yarışçılar nasıl performanslar sergileyecek. Hemen bakıyoruz. 2 numarayla devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, 2 numara Demir Adam ve Mercedes AMG One. Evet arkadaşlar, bakalım Demir Adam nasıl bir performans sergileyecek? AMG One. Mercedes AMG One. Bakalım. Muhteşem gözüküyor içi de. Haydi bakalım Demir Adam. Demir Adam uçuşla başladı, taklalarla. Aman amanın amanın. Ne yapıyorsun Demir Adam ya? Ne yapıyorsun? Topla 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 topla. Haydi bakalım geri geri gel. Aferin sana, harikasın Demir Adam. Oyuncu abi, bu pist çok güzel. Bakın şimdi bakın. Bir sağa gideceğim, bir sola gideceğim. Ve yarışı ben kazanacağım. Haydi bakalım Demir Adam, biz sana güveniyoruz dostum. Birinci bölüm geçiyor. Muhteşem bir atlayış. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Neredeyse birinci rampadan direkt karşı tarafa. Aman amanın amanın, ne yapıyorsun Demir Adam, kurtar kendini. Son anda topluyor. İnanılmaz bir kurtarış yaptı. İnanılmazdı. Demir Adam'ı tebrik etmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Birinci mi olur yoksa ilk üçe girer mi bilmiyorum ama kesinlikle bu hareket, bu kurtarma hareketi kesinlikle bir numara bir hareketti. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. 2 numaralı rampada şimdi Demir Adam. Haydi Demir Adam. Geliyor. 241 kilometre ile rampadan çıktı. Muhteşem bir sürat. Harika bir uçuş ve birinciliğe geliyor. Demir Adam muhteşem bir atlayış yaparak şu anda Superman'den birinciliği devralıyor ve birinci sıraya yerleşiyor sevgili arkadaşlar. Muhteşem bir hareket, muhteşem bir atlayışla Demir Adam birinci sevgili arkadaşlar. Ve şimdi de 3 numara Batman ve Batman'in sarı BMW M4 Competition 2021 model aracıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım Batman. Oyuncu abi, aracıma çok güveniyorum. Bu sarı BMW M4 çok muhteşem bir araç.
Umarım ben kazanırım. Haydi bakalım Batman. Biz de sana güveniyoruz dostum. Amanın amanın. Arabayı çaktın. Haydi devam et Batman. Önemli değil, önemli değil. Haydi gücünü muhafaza et. Çok güzel, harika bir hareket. Hızlandırıcı hop bidi. Hop bidi. Muhteşem. Haydi bakalım BMW. Haydi Batman. BMW uçuşuna başladı. Muhteşem bir atlayış. Dağın üstünden aşırtma bir atlayış yaptı. Batman M4 ile. Amanın. Amanın, taklalar taklalar. Neyse neyse. Arabanın ön taraf gitti yalnız. <laughs> Gitti gitti, araç gitti. Neyse, haydi bakalım Batman. Biz sana güveniyoruz dostum. Geri geri gel. Arabanı yanaştır. Arabanın da ön taraf öyle bir dağıldı ki lastik gitmiyor resmen o taraftan. Evet Batman, haydi dostum uçuşuna başla. Ama maalesef araç yeterince hızlanmadı arkadaşlar. Gördünüz siz de. Ağır hasar alınca işte böyle oluyor. Ve Batman bu şekilde 3. duruma geldi sevgili arkadaşlar. Bakalım 4 numarada kim varmış? Hemen öğrenelim. 4 numarada Örümcek Adam ve Mercedes Vision GT aracı. Bakalım neler yapacak Örümcek Adam. Oyuncu abi, bu araç muhteşem bir araç. Umarım ben kazanırım bu yarışı. Haydi bakalım Örümcek Adam, biz sana güveniyoruz dostum. Aman aman aman, ne yaptın örümcek? Daha girdiğin gibi takla attın ya. Haydi bakalım. Haydi dostum. Haydi şöyle güzel muhteşem hareketler bekliyoruz senden örümcek. Harika bir hareketle başladı. Hop bir de. Muhteşem hareketler görüyor musunuz arkadaşlar? Yandan yandan. Hop bir de. Böylece araç hızlanmış oluyor. Hop bir de takla atarak geliyor örümcek. Örümcek Adam yine yaptı yapacağını sevgili arkadaşlar. Herkes normal giderken o taklalarla gidiyor. İnanılmaz bir şekilde iniş yaptı. Ve araç hasar da görmedi. Çok enteresan sevgili arkadaşlar. Oyuncu abi, harika bir hareket yaptım, gördünüz mü? Haydi beni destekleyin. Haydi bakalım örümcek adam. Muhteşem bir uçuş daha. Ama yeterince hızlı değil. Bakıyorum. Ve örümcek adam bu atlayışıyla 3. sıraya yerleşiyor ve şu anda 3.
Birinci sırada Demir Adam, ikinci sırada Superman, üçüncü sırada da Örümcek Adam var derken Deadpool Osman Aga'mız gözüktü. Beşinci yarışmacımız. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Osman Aga. Haydi bakalım Osman Aga, sana güveniyoruz. Ya bana güvenin tabii be ya. Ben bu yarışı kesin kazanacağım. Bak bu araç da muhteşem. BMW harika bir araç. Bakın BMW M8 GTE. Aman aman. Neyse Osman Aga, aman aman sen çok fazla konuşma. Yola odaklan dostum. Haydi biz seni destekliyoruz Osman Aga. Hop bir de. Hop bir de. Hop bir de. Hop bir de. Hop bir de uçuşa başladı Osman Aga. Haydi Osman Agam, muhteşem bir uçuş bekliyoruz senden. Uçma parkurunda BMW Mercedes kapışması. Amanın amanın, taklalar taklalar Osman Agam'dan. Haydi Osman Agacım, haydi. Aracın ön tarafı bayağı bir hasar aldı. Umarım bu atlayışını etkilemez Osman Aga'nın. Lastikte bir sıkıntı var gibi sanki. Bakalım bakalım atlayışını nasıl yapacak Osman Agam. Evet evet, araç dönmüyor doğru düzgün ama bakalım. Haydi Osman Aga, haydi. Ve atlayışını yapmak üzere. Rampaya doğru yaklaşıyor ve atlayışını yaptı Osman Aga. Muhteşem bir atlayış. Bakalım nasıl bir iniş yapacak derken maalesef sarı arabanın da gerisine düştü. Ve şu anda 5. sırada kendisi, en sonuncu sırada. Haydi bakalım 6 numara ve Astronot Necati ile birlikteyiz sevgili arkadaşlar. Astronot Necati muhteşem bir aracı var. Mercedes GT Black Series AMG'nin harika bir aracı. Haydi bakalım. Haydi Necati. Haydi Astronot Necati yarışa başlıyor. Amanın amanın. Çok güzel topladı. Çok güzel bir hareket. Bakalım ikinci bölüme doğru neler yapacak Astronot Necati.
Oyuncu abi, harika bir araç. Umarım muhteşem bir atlayış yapacağım. Birinci bölümü geçtim. Ve ikinci bölüme doğru yaklaş. Allah, çok güzel indim. Neyse, aracım sağlam sağlam sayılır. Umarım ikinci rampadan da iyi bir şekilde.
Amanın, aracın sol lastiği çekiyor arkadaşlar. Umarım rampadan iyi atlarım. Haydi bakalım.
Araç hızlanmadı bile. Sanırım sonuncu olacağım sevgili arkadaşlar. Evet. Astronot Necati dediğini yaptı sevgili arkadaşlar. Maalesef 6. sırada yarışı bitirdi. Şöyle hemen bir hızlıca bakalım sevgili arkadaşlar. Astronot Necati sonuncu oluyor maalesef. Deadpool Osman Aga 5. oldu. 4. görüldüğü üzere sarı arabasıyla Batman. 3. Vision GT ile Mercedes Vision GT ile Örümcek Adam oluyor sevgili arkadaşlar. 3. bakın aracı karşıda hemen. Evet, 3. Mercedes Vision GT ve Örümcek Adam dedik. İkinci BMW 3 CSL HOMMAGE R ile Superman oluyor ve bugünün kazananı Mercedes AMG One ve Demir Adam oluyor sevgili arkadaşlar. Muhteşem, heyecanlı, süper bir video oldu. Başka videolarda yine birlikte olmak istiyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ve şimdilik hoşça kalın.